Evet efendim, yine doğru ekranda buluştuğumuzu düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünürsünüz. Çünkü her yaştan annenin ve her yaştan çocuğun dostu olan bu programa sizler çok alıştınız, bizler çok alıştık. Allah bizi birbirimizden ayırmasın diyelim. Bugün yine dolu dolu bir program olacak. Dolu doluyu öyle sıradan söylemiyorum. Anne çocuğun belki de yaptığı en güzel programlardan biri olacak. En çok, ikide bir kendime bakıyorum çünkü süslerim var. Süslerin daha arkası var. Şimdi göreceksiniz onları. Ee, dolu dolu programlardan birisi olacak. Sağlık, bilgi, eğitim, eğlence. Çok önemli bir sanatçı ağırlayacağız. Ya şu köşeye hemen geçelim. Hemen, hemen ahu. Evet, buyurun.
Merhabalar, sevgiler, saygılar efendim. Ee, yeni bir programda daha beraberiz. Bugün e, kişilikleri, kendileri yaptıkları aksesuarlardan daha renkli, daha e, cici iki kardeşle sevgili Ebru ve Burcu Erkman'la birlikteyiz.
Evet. Merhaba.
E, bütün bu yaptıkları cici, güzel şeyleri yap, e, almışlar, gelmişler ama daha burada olmayan o kadar güzel e, arkada şeyler var ki onları da konuşacağız belki.
Bir kere üç kardeşler. <laughs> Yani ablaları var bir de.
Evet.
Sonra razı eder bir ara çıkartırız.
Ablaları da var, evet.
Bak hiç farkında değil. Sahne gerisiyle uğraşıyor. Anne, anne, anne ve çocukları.
Orayı diyor ya, tam bir anne titizliğiyle orayı da organize ediyor.
Evet.
Evet.
Anne ve çocuk programı diye. <laughs>
Anne ve çocuk diye bir ara çağırırsın diye düşünüyorum ben Canan.
Çocuklar burada, anne orada, orayı tertipliyor, düzenliyor.
Evet, bu güzel kızların ablası annesi.
Evet.
Evet.
Hakikaten sabah yani biz hep neşeyle, bir enerjiyle gireriz ama bu iki kardeş bugün bize bir enerji getirdiler.
Ay ne kadar güzel.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel.
Heyecanımızla.
Benim için bir başka heyecan daha var bugün. Çok hayranı olduğum sevgili e, Melihat Gülses, o billur gibi sesiyle e, burada aramızda olacak. Eğitici, anne, iki tane evladı var.
Tabii.
Hakikaten sunarken bile çok heyecanlandım. Kendisi gelince ne yapacağım bilmiyorum artık arkadaşlar bana yardım edersiniz. E, sesim titriyor.
Evet.
Çok çok beğendiğim, e, çok olağanüstü bir sanatçı bugün aramızda olacak sevgili Melihat Gülses.
Evet, gönül telinizi titreten bir hanımefendi.
Ayaklandılar hemen. Çok şekersiniz ya. Program başladı, bir baktım burada böyle bir tüller uçuşmaya başladı.
Evet.
İki kardeş nasıl çekiştiriyorlar, nasıl güzel yapıyorlar.
Evet, evet.
Hoş geldiniz kızlar ya, şahanesiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Vallahi böyle bir de gülerek gülerek
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ay ne şekerler, hiç yani.
konuşuyorlar ya. Ben hemen hep siz konuşun istiyorum. Hemen başlayalım. Ee, Ebru.
Evet, Ebru.
Ebru, doğru söyledim o zaman. Ebru'cum sen ne mezunusun?
Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezunuz.
Ay, okuldaşım benim.
<laughs>
Ben de Yıldız Teknik mezunuyum efendim.
Evet, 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 evet.
Ben restorasyon mezunuyum. Sen hangi bölüm?
Mikrofonu biraz daha yakın tutalım.
Ee, biz de e, Sanat Sanat Tasarım Fakültesinden Grafik Sanatlar e, bölümünden mezunuz. Grafik tasarımcısıyız. Ee, evet, evet, evet.
İkiniz de mi? Evet.
Ee, bizim ilkokulda üniversiteye kadar hep okullarımız aynı devam etti. <laughs> İkiz babında gibiyiz.
Ama üniversitede bile özel yetenek sınavıyla
<laughs> Özel yetenek sınavıyla
Özel
girdiniz o zaman.
girdiğimiz için evet, o yüzden e, aynı bölümleri okuduk.
yetenek sınavıyla, evet.
Az mı yaş farkınız var?
Dört yaş var.
Dört yaş.
E çok az da değilmiş ama hep birbirinizi yakalamışsınız.
Evet, evet. Ben kardeşimi bekledim.
Kapatmışsınız.
<laughs> Arayı kapattım. Ee, şu anda bir e, reklam ajansında e, üç D tasarım üzerine çalışıyorum. Üç boyutlu tasarım üzerine çalışıyorum.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? İkisi de çok güzel kızlar. Şöyle bir ekrana doğru da <laughs> dönerek konuşsalar daha da o güzel saçlarının dışında, bugün ben de onlara özel Ama biraz çabaladım.
Ben Kendim görüyorum ya burada.
<laughs> Neyse beceremedim ama güzelliğinizi hep beraber görelim.
Kendim dedim, kendim. Burcu, biraz seni de tanıyalım.
Teşekkürler.
Gerçi senin e, kendini anlatman, Burcu'yu da anlatman gibi oldu ama.
Evet. Evet, hemen hemen aynı olduğumuz için sadece zaten özgeçmişlerimizde ismimiz değişiyor, okullarımız hep aynı.
Evet, evet.
Ben de reklamcılık sektöründeyim. Bir fotoğrafçılık e, firmasında çalışıyorum. Orada grafik tasarımcısıyım ben de. E, hobi olarak yapıyoruz. Tüm bu el yapımı aksesuarlarımızı, şapkalarımızı, işte e, broşlarımızı. Ve e, hobi olarak yaptığımız şeyden zevk alıyoruz. Bugün burada sizinleyiz. Birkaç uygulama da yapacağız. E, uygulama e, bugün Ebru bir e, kutu şapka yapacak.
Ne yapacağız uygulama bugün biz? Ondan da bahsedelim.
Ben e, evet bu
Şu.
Bu kağıt mı bunun içi?
e, karton konstrüksiyon oluşturuyorum e, altına.
Hı hı.
Üzerine işte kumaş, tül gibi malzemelerle kaplayarak farklı bir tasarım ortaya çıkartacağım.
Nereden buluyorsunuz bu tülleri?
E, bunları e, biz itinayla araştırıyoruz, <laughs> buluyoruz, buluşturuyoruz, takıp takıştırıyoruz, <laughs> ortaya çıkartıyoruz.
Tüyleri. Baksana tüyler ne kadar şahane.
<laughs> Evet.
Özel hayatta arkadaşlar arasında da böyle misiniz? Yani çalıştığınız yerlerde falan bu renkli yönünüzü herkes biliyor.
Tabii tabii tabii
Evet.
Ne güzel.
tabii.
Oh. <laughs>
<laughs> Rengimizi bulaştırıyoruz etrafa.
<laughs> Evet de.
Evet, ne güzel.
Ama neyse ki çalıştığımız yerlerde son derece renkli, son derece renkli, yaka mikrofonum var benim de.
Mikrofonu o tarafa doğru tutalım. Ha, var mı? Tamam.
Son derece renkli insanlarla bir aradayız zaten.
Ne güzel.
O yüzden e, problem yaşamıyoruz. Aksine çok zevk alarak yaşıyoruz hayatımızda.
Evet.
E, bunları bugün ben de e, bir platform hazırladım. Bu platformun üzerine tülden ve tüyleri kullanarak bir e, saç aksesuarı yaratacağım. Tıpkı benim başımdaki gibi.
Se- senin saçındaki gibi.
Evet, tıpkı bendeki gibi. Ee, daha sonra işte e, değişik malzemeleri kullanıyoruz sürekli. E, bunlar kağıttan yapılan şapkalarım. Bunlar tamamen kağıttandır. E, yaptığım
Patchwork gibi mi? Ne deniyor bunun, bu tekniğin bir adı?
kolaj tekniği aslında
Ha, kolaj.
Evet evet.
ama bu e, kuklada kullandığım bir teknik. Papyamaşeden yaptım bunu. Kil modelleme yaptım. Kilden kalıp aldıktan sonra bu şapka ortaya çıktı. Ve e, şapkayı da papyamaşeyle ortaya çıkardım.
<laughs> Çok yakıştı size de. <laughs>
Şahane.
Evet.
Evet.
E, Bizim her yaptığımız tasarım sadece bir tane.
Tek.
Tek.
Tek değil mi?
Bir tane, evet, evet, başka yoktur.
Evet, tek. Tek. E,
Ayakkabılar da yapmışsınız.
evet, evet.
Evet.
Bakar mısınız? Bunlar
<laughs>
Biz
nereden geliyor
Onlar da tek.
korkulukları çok seviyoruz mesela.
aklınıza? Hangisi?
<laughs> Biz korkulukları çok severiz.
Korkuluklar.
O yüzden bu e, korkuluklardan ilham alarak yaptığımız bir
Bunu e, şeyde
Çuval.
ayakkabı, çuval.
bağda bahçede çalışırken efendim
Evet.
Değil mi, değil mi?
giyerseniz e, başka bir korkuluk takmanıza
<laughs> Evet,
Hiç gerek yok.
gerek yok. Hem
evet.
Yürümeleri yeterli.
ayağınızı korur hem de kargalar
Kargalar gelmez.
Yürümeleri yeterli,
margalar gelmez.
<laughs>
evet. Günlük hayatta kargalar saldırmaz.
Cinderella'nın cam ayakkabısından daha çok
Aa, teşekkürler.
İlgi çekici değil mi?
ee, müşteri toplar diyeceğim ben, gayet güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Hem de onun kadar küçük
Daha neşeli olmuş.
Bunlar da güllü
değil.
Aa yok, çok güzel.
ayakkabılarımız. İşte sürekli farklı tasarımlar üretmekten zevk
Küçük küçük canım. otuz beş diyelim.
otuz dört diyelim bari.
alıyoruz biz.
Peki.
Kim giyiyor otuz dört?
Şaka şaka.
Ay bir nasıl olur dedim.
Hayır, ben ayağıma giydim oldu da şimdi ayak numaramı söylemeyeyim burada diye diyorum yani.
He, otuz beş, otuz beş.
Ha, otuz dört.
otuz beş diyelim.
Yani renkli tasarımlar yapmayı seviyoruz. Farklı materyaller kullanmayı seviyoruz kardeşimin de dediği gibi. Mesela ben işte korkuluğu ve ayçiçeğini çok severim. O yüzden e, çuval ve ayçiçeğini birleştirdim yaptığım şapkalarda. E, değişiyor yani tasarımlarımız.
Herkesin kendine ait bir e, konsepti var yani.
Tarzı var. Evet, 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 evet.
Evet, evet ama genelde tarzlarımız çok benziyor Ebru'yla çünkü karakterlerimiz çok
Değişiyor da bu sürekli.
Ya da birbirini tamamlıyor sanki,
benzediği için. Evet, evet.
Evet, evet, evet.
benziyor derken de.
İdeal bir doğum <laughs> sürecimiz var galiba. Hani bununla ilgili de birbirimize çok örtüşüyoruz. Bir şey yaparken, planlarken hep birbirimizden destek alıyoruz filan. O yüzden yaptığımız çalışmalarda güzel sonuç veriyor.
Hayır, hep şöyle mi? Ay çok güzel seçtin, ay harikasın mı yoksa?
Yok, hayır.
Ha,
Yo yo
Hayır, hayır.
yok yok o da
hayır hayır.
Çok
öyle olmadı.
Eleştiriyoruz.
sert, çok sert eleştiririz hatta birbirimize.
Çok sert eleştiririz.
Vallahi mı?
Tabii.
Evet, çok sert eleştiririz.
Ayol sizin sertiniz ne olur? Şunlara baksana.
<laughs>
Her yer sert olsa.
Hayır mesela bu olmamış.
Çok sert eleştiririz.
Bunu yeniden yapmalısın.
O çiçeğin yanına onu tüyü koyma, ağzını burnunu kırarım
<laughs> Evet koyma.
Yok, hayır.
çiçek.
<laughs> Yok, hayır, hiç öyle olmuyoruz ama e, birbirimizi her konuda hani iyiye yükseltmek ve iyiye yöneltmek için bir takım eleştirilerimiz oluyor.
Tabii canım, ben biraz latife edip aba- abartıyorum.
Daha sonra da <laughs> daha sonra da daha sonra da işte daha güzel şeyler ortaya çıkıyor.
İşin komiği çıksın diye. Harikasınız. Siz burada neşe içerisinde şimdi bunları yapmaya başlıyorsunuz.
Teşekkürler.
Hem
Evet.
Evet, evet.
tüyler uçuşuyor, tüller uçuşuyor, bir
Evet, evet.
Evet evet evet.
araya geliyor. Ben takip ediyorum oradan. Siz hiç merak etmeyin. Ara ara bakışlarım sizin de
Tamam.
Tamam.
olacak. Yönetmenimiz de takip ediyor, seyircilerimiz de sizi görecekler. Biz orada sohbetimize devam edeceğiz ama yine geleceğim yanınıza.
Peki. Tamam
Bu neşe
Tamam.
bekliyoruz.
kaybolmasın.
Bekliyoruz.
Geleceğim yine.
<laughs> Tamam.
<laughs> Peki.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu deli kızlar. Bakar mısınız? Bülent Ersoy.
Bunlar benim Juju Dolls'lerim. Bunların hepsini elimde hazırlıyorum.
Nasıl güzel, nasıl? Gülriz Sururi.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Çocuktan çok Alaluna'yı seyrediyorduk değil mi?
Evet, arabayı çok izlemiştik.
<laughs> Saçımızı öyle yapıyorduk.
Bak.
<laughs>
Banu Alkan.
E tabi
Bir
Evet doğru.
seksen kuşağıyız ya.
Bülent Ersoy daha. Biraz incelmesi gerek ama bu şeye gelmesi için.
Korseyle olmuş o.
Ben bayıldım bunlara ya.
Bunlar sadece bir kısmı, daha fazla. Yani kukla benim özel zevkim. Hatta en fazla sevdiğim şey.
Harikalar.
Teşekkürler. Bunların hepsi stop motion kuklasıdır. Eklemlidir ve hareket ederler.
Her taraf hareket ediyor yani. Kol, bacak.
Her tarafa oynuyor.
Evet, evet, evet.
Evet. Bildiğiniz bir e, konstrüksiyonu vardır içinde telden.
Büyüklükleri ne kadar?
Yani o değişiyor. yirmi yirmi beş santim olanı da var. on on iki santim dolaylarında olanları da var. O sürekli hani yaptığım şeye göre, malzemeye göre ve karaktere göre değişiyor boyutları.
Koleksiyonerler için çok hoş bence.
Koleksiyonerler için evet. Onun dışında Muppet'larım var. E, Muppet'lar yapıyorum. E, hiç saymadım ama çok kukla var.
Kaç kukla var elinde şu anda? Aa, iyi güzel, tamam, onları da o zaman ağırlarız.
<laughs> Tamam.
Ee, bu konuyu burada kapatalım. Ben paylaşmak istiyorum. Olağanüstü güzeller çünkü.
<laughs> Teşekkürler.
Şurada ne noktadayız onu anlatalım.
Ee, şimdi ben genel yapısını oluşturdum e, şapkamızı. Şimdi süslemesine devam edeceğim.
Sen?
Aynı şekilde benimkisi de e, gibi görünse de bitmedi henüz.
Seninki bitmiş gibi ayol.
Çünkü bağlantıları var, sabitleyeceğim yerler var.
Sabitleyeceğiz.
E, bu daha e, gotik bir <laughs> tasarım oldu. <laughs> Ebru kadar renkli olmasa da
Canancığım, Ebru'ya mikrofonla yardımcı olursan iyi olacak. Evet, konuşursan.
Ebru kadar renkli olmasa da benim tasarımım. Benimkisi daha çok e, daha gotik tarza uygun. İşte e, hemen başın yanına e, takılabilecek bir saç aksesuarı var.
Başka renkler, tüyler kullanacak mısın onda?
Kullanacağım, evet kullanacağım.
Tabii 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 tabii.
Daha birazcık daha renklenecek.
Şu, mesela ben bunu ilk defa gördüm. Bunu nereden buldun bu malzemeyi?
Öyle mi? Ee, bunu Osman Bey'de <laughs> pasajdan buldum.
Söyle söyle çok.
Boynumda da var aynısı.
Osman Bey'deki pasajdan buldum.
Bak ne güzel oraya da yakıştırmış.
Evet evet.
Çünkü biz burada çok e, e, konuk ağırlıyoruz bu işlerle ilgili olarak. Bazı malzemeleri artık tanımaya başladık.
Evet, e, malzemelerin birçoğunu biz aslında e, çok gezen insanlarız.
Evet.
Şöyle gezen, malzeme peşinde gezen tipleriz. Gerçi malzemenin nerede ve ne zaman karşınıza çıkacağı, ne zaman e, sizi bulacağı belli olmuyor. Mesela şunu, şu kumaşı ben e, işte kapalı çarşıya çıkan yoldan almıştım. Orada kapının önü Mahmut Paşa'dan, Mahmut Paşa'dan almıştım.
Ha, Mahmut Paşa. Çok severim ben.
Biz de çok severiz.
Eminönü, Eminönü bizim e, mabetimiz gibi.
Cennet.
Çünkü çok güzel malzemeler var.
Evet evet.
Malzeme
Hayranlardan geliyor mu bu internet sitesinde? Şunu buldum, bunu buldum, Burcu, Ebru falan.
Yok hayır, genelde hiç gelmiyorlar ama <laughs> hazıra kalmayı
<laughs> Onlar hazıra konmayı seviyor.
Tabii tabii tabii.
çok seviyorlar galiba, evet. Ama e, bazılarında işte tüyleri, tülleri, tüllerin bir kısmını daha çok bu tarz tüller değil de e, daha düz şu tarzdaki tülleri Osman Bey'deki pasajlarda, Şişli'de bulabiliyorsunuz. Ama bunlar daha çok e, Eminönü'ndeki gelinlikçilerde olan tüller, çok güzel orada şeyler var.
Haftada kaç gün gidiliyor böyle yerlere?
Genelde onu biz iki aylık, üç aylık diye düşünüyoruz. Tabii
Periyotlarla.
Bayağı toptan malzeme alıyoruz.
toptan malzeme alıyoruz biz aldığımız zaman.
Bir de e, bu malzeme satan yerlerde insan kendisini kaybediyor. Ay şunu alayım, bunu alayım derken bir sürü yüklü bir alışveriş yaparak çıkıyoruz.
Evet. Bir bakıyorsunuz biz çuvallarla çıkıyoruz oradan.
Pazarlık var mı pazarlık?
E siz bu reklamdan, grafikten
Yok.
Pazarlık yok.
Gerek yok çünkü yani gerçekten uygun malzemeler, çok uygun
Çok uygun malzeme.
Evet, evet, evet.
malzemeler.
üç boyuttan kazandığınız paralar malzemeye gidiyor.
Maalesef.
Değil mi, değil mi?
<laughs> O kanayan bir yaramız bizim
Evet.
Ay gelin olacaklar, koysunlar kenara şöyle, değil
zaten.
<laughs>
mi?
E bunları
O bizim.
Bak
Değil mi? Değil
satarlarsa
anne de böyle yapıyor.
mi?
koyacaklar efendim. Bunları satarlarsa
Değil mi? Evet.
Evet, malzeme, malzemeye çok fazla para gidiyor.
paralar yerine konacak.
Evet, o doğru ama güzel bir şeye gidiyor. Hobiniz olduğu için alayım, onu da alayım, bunu da alayım diye başlıyorsunuz. Güzel oluyor.
Canan, arkadaşlar gelinliklerini de kendileri hazırlarlar.
Evet, evet, evet.
Allah bilir ne çılgın şeyler.
Ama öyle çok gotik olmasın gelinlik. Yeter bugüne kadar gotik gezdiğiniz. Bundan sonra <laughs> gelinlikler beyaz olsun.
Değil mi? Hanım hanım olalım.
Ben onlardan beraber düğün bekliyorum.
Evet.
Böyle bir iki kardeş
Ben iki çılgın
Evet, evet.
bulup
delikanlı bekliyorum.
neşe içerisinde. Ay vallahi harikasınız kızlar. Neşe
Teşekkürler.
Bir dakika,
getirdiniz bize.
Ay teşekkürler.
alyans varmış birinizin parmağında.
Evet.
Oo, yol
Nişan.
Nişanlıyım.
yarılanmış.
Evet, nişanlıyım. Buradan ona sevgiler
Ee, abla tabii ilk
E, abla tabii abla.
gönderiyorum.
abla gitsin, sırada sana gelsin şekerim.
E tabii. <laughs>
Ne zaman düğün?
Ee, seneye düşünüyoruz.
Aman çok uzatmayın desene Zeynep, karışsana
<laughs> Bakalım.
Karıştırma şimdi.
burada.
Yok, ben annesi burada. Ben annenin yüzünü okuyorum burada. Böyle yaptı.
Anne hiç gitmesin istiyor.
Bak böyle yaptı. Ya.
Gitsin mi? Gitmesin. Gitmesin.
Böyle yaptı.
Gitme diyor. Sen bu işi hemen evlendin evlendin. Yoksa anne bağlayacak seni eve vallahi.
Müzayede gibi oldu. <laughs> Satıyor muyuz? Sattık.
Veriyoruz.
Ay Ahu nihayet ha, ben getirecektim.
Müzayede.
Ahu bana kızmasın diye getirmedim sizi buraya. Bak Ahu sizi buldu. Ahu her şeyi bulur bir dakikada.
Ekrandasınız. Ebru ve Burcu'nun annesi.
Ekrandasın şu anda anne.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Allah tamamını erdirsin diyelim nişanını da inşallah düğüne çağır bizi.
Biz teşekkür, Biz teşekkür ederiz. İnşallah, inşallah.
Vallahi geliriz biz.
Aa tabii ki, tabii ki şapkalarla gelirsiniz.
Tabii herkes birer şapka takar, göbekleri atarız değil mi Zeynep?
Tabii tabii.
Son bölümde öyle ayakkabıları giyip şuraya çıkacağım.
Tabii tabii burada provaya, biz bu düğün
Evet, evet, evet.
Evet.
provasına başlıyoruz.
Aa, süper olur.
Bana da bir
<laughs> Süper olur, çok güzel.
Nefis.
ameliyathane bonesi tasarlar mısınız?
Efendim?
Süper. Ameliyat, ameliyathane bonesi.
Ameliyathane bonesi.
Sana şurada bir de şapka
Aa evet ama ameliyathane bonelerinde evet ciddi bir boşluk var o
Şöyle güllü.
Hijyen.
alanda.
<laughs>
Çok, evet, hakikaten çok kötü. Ben de
Ama hijyene uygun,
Hijyene
evet hijyene
temizlenebilir
uygun.
uygun diye tüyler tüysüz ama e, hani
tüylerden oluşan.
Tüysüz, ona uygun.
belki grafik bir şeyler yapılabilir üstüne.
Bir de tek kullanımlık olacak, kıyamayabilirsiniz o yüzden.
Siz yaparsınız.
Aa.
Şöyle kuru kafalı falan boneler takıyorlar. Ben şimdi gördüm, bırak.
Ay moral bozucu olur. Ay,
Ya
Moral bozucu olur.
ameliyata gir.
kuru kafa var üstünde, adam ameliyata giriyor.
Ameliyata giriyorsun, doktorun kafasında şey kuru kafa.
Bırak. <laughs> Peki, uzattık galiba.
Evet, evet. İlginç olur.
Evet,
Ha, hareket, evet
Bence hasta zaten
biraz uzattık.
uzattık diyorlar.
o dakika ölür yani.
Peki.
<laughs> Kuru kafayı görüyor orada.
Değil mi?
Toplayın arkadaşlar ve döneceğiz oraya.
Toparlıyoruz efendim. Ee, sevgili Burcu, sevgili Ebru, e, size şimdi yine kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yanınızdan uzaklaşamam ama finalde geleceğim.
Tamam bekleriz.
Tamam, tamam bekliyoruz.
Konuşmaya tekrar, gülüşmeye, konuşmaya
Tamam bekleriz.
<laughs> Bekliyoruz.
geleceğim tekrar finalde.
Tamam.
Herkes kendine bakmak için monitör arıyor şu anda. Siz de bize bakın yani, söyleyin durumumuzu.
Çok yakıştı.
Nasılız?
Çok çok yakıştı.
<laughs> Çok yakıştı efendim.
Sizlere çok yakıştı.
Evet.
<laughs>
Size de.
Evet, harika şeyler olmuş.
Banu sen niye takmadın? Şapka kırmızı.
Gökhan üfleme oradan.
Bilmem, takayım.
Es Esmeralda şapkası.
Peki.
Evet. Demo köşemiz bugün çok keyifliydi. Hakikaten konuklarımıza layık şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğlenceli bir bölümdü.
Evet.
Ee, benim başımdaki ve Banu'nun elindeki bugün burada ortaya çıkan eserler
<laughs>
Şimdi yapılan.
efendim.
Evet, yayın sırasında yapıldı
Evet.
Evet, yayın
Evet.
Çok
hepsi, değil mi?
sırasında.
güzel.
Evet, evet. Benim tasarımım, kardeşimin tasarımı.
Evet, Melahat Hanım şarkısı için vakit oradan ısrar etsen iyi olur.
Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Evet. E, öyle de bitiririz. Biz vedamızı edelim.
Şavkıması.
Bir dakika, biz vedamızı edelim. Öyle.
Buyurun. Efendim her yaştan annenin ve her yaştan çocuğun dostu olan programımız Anne Çocuk bugün sona erdi.
Hazırlıklarımızı yapıp geleceğiz efendim. Bugün bir hanımefendiyi, Melihat Gülses'i ağırladık son olarak. Çok değerli konuklarımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Tekrar hazırlık yapıp geleceğiz.
Teşekkür ederiz.
Söz Melihat Hanım'da.
Görüşmek üzere.
Söz.
Şavkıması sana doğru, yolların sana doğru, denizlerin çağrısı çırıl çırıl ötelerde bir güzel
Günaydınım, nar çiçeğim sevdiğim. Günaydınım, nar çiçeğim sevdiğim. Günaydınım, nar çiçeğim sevdiğim. Günaydınım, nar çiçeğim sevdiğim.
Harikasınız. Harika.